Bu yatak odasında yatağın ortada olması hareket alanını kısıtlıyor. Duvardaki gardırop erişimi engelliyor ve yatağın ucunda sandalye için yer yok. Alanı en iyi şekilde kullanmak için galvanizli borulardan yatak köşeleri yaptılar. Dış kısmı ahşap kaplamayla kaplandı. Yatak tam oturuyor. Yatağın altında bir tarafta bavul kutusu var, adeta sihirli bir çözüm. Tasarımda çekilebilir bir çalışma masası var. Sandalye içeri itilebilir, altındaki iki çekmece ek kıyafet alanı sağlıyor. En alttaki çekmece mevsim dışı yorganlar için gardırop görevi görüyor. Üstte kıyafetler düzenli saklanıyor, içeri itilince yolu engellemiyor. Üstte yarım boy gardırop, içinde kaliteli kıyafetler asılı, demir korkuluklarla sabit. Yatağın ucunda basamak görevi gören ahşap kutular ve delikli raflar var. Eve dönüşte çanta ve ufak eşya dağınıklığından korkmayın. İşte size işlevsel bir yatak odası.